Önemli olan bakım demiştik. Hemen burada gösterelim abi nedenini. Balatamız şu anda demirde. Şöyle yakından baktığın zaman balata demirde. Yani diskte artık çizmeye başlamış. Bu demir demire sürttüğü için senin freni tutmayacak ve sen kaza yapacaksın. Bakım bunun için önemlidir. Araçlarınızı servis ya da özel servislere götürdüğünüzde mutlaka bakımlarını yaptırın ki böyle sorunlarla karşılaşmayın. Aracımızla ilgili sadece ön değil arka kısma da bakalım. Gördüğün gibi arka balatada demire kadar inmiş. Aradaki kömür tozu tamamen bittiğinde demire geldiği zaman senin yapabileceğin bir şey yok. Bu kazaya sebebiyet verir. O yüzden araçlarınızı bakım yaptırırken bunlara çok dikkat etmeniz lazım veya bakımı zamanında yaptırmanız lazım. Bakımlarını zamanında yaptırın ki sorun yaşamayın. Araçla ilgili son bir bilgi daha verelim. Bu aracımızın yol tutması zayıf olduğunu şöyle anlıyoruz. Gel buraya. Lastiğimize bak. Nasıl tırnakları var. Bir lastiği patladığı için alınan lastiğe bakar mısın? Burasındaki çivisinden boş ver. Lastik kabak. Görüyor musun? Ya sıfıra kadar düşmüş. Nasıl yemiş? Bu aracımızın ABS'li frenlerde lastiğin biri birinden fazla koşarsa ABS devreye girer. Devreye girdiği zaman da freni tutmaz. Zaten balatan bitik olduğu için kazaya sebebiyet verirsin. Hayrını görüş dostlar, herkese selam olsun arkadaşlar.